Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizin için Bahisbey incelemesi yapacağım. Bahisbey güvenilir mi? Lisansı var mı? Yatırım çekim işlemleri nasıl? Bunlar hakkında konuşacağım. Benim her zaman bir sitede oynamaya karar vermeden önce ilk yaptığım o sitenin lisansını kontrol etmek ve internet üzerindeki değerlendirmeye bakmak oluyor. Bahisbey, bahis siteleri arasında olumlu geri dönüşleri olan bir site. Bazı olumsuz yorumlara da denk geldim. Ama bu yorumların asıl sebebi Bahisbey adı altında oluşturulmuş ve sponsorlu reklam verilmiş sahte siteler. Sizin de farkındalığınız oluşması adına size bir örnekle göstermek istiyorum. Bakın, bu site sahte bir site. Giriş yaparken random bir şekilde kullanıcı adı ve şifre yazıyorum. Direkt siteye alıyor beni. Bu da Bahisbey'in orijinal sitesi. Gördüğünüz gibi bilgilerimi yanlış girdim. Doğru olmadığı için bilgilerim beni içeri almadı. Bir de orijinal sitede lisans logosunun üzerine tıkladığımızda bizi lisansının aktif ve domaininin doğru olduğuna dair lisans sayfası açılıyor. Sahte olan sitede lisansa tıklanmıyor bile. O yüzden en dikkat etmeniz gereken durum bu. Ben video altına sitenin güncel girişini de ekleyeceğim. Dilerseniz buradan sıkıntısız bir şekilde siteye girebilirsiniz. Ödeme konusunda yüksek miktarlarda oynayabileceğiniz veya yüksek bir kazancınız olması durumunda ödemelerinizi rahat bir şekilde yapabilecek nadir sitelerden biri. Bahisbey hem ana para hem kayıp bonusunda size sınırsız çekim hakkı sunuyor. Birden çok yatırım ve çekim yöntemi de mevcut. Bu arada site çapraz çekime de izin veriyor. Bilmeyenleriniz olabilir. Çapraz çekim demek farklı yöntemler kullanarak yatırım çekim yapmaya olanak sağlayabiliyor. Sitede yaşayacağınız sizden kaynaklı olsun, siteden kaynaklı olsun, hesabın paraya yatmaması gibi durumlar olsun. Canlı desteğiyle her zaman çabucak çözüm sağlayan bir sisteme sahip. Oyun çeşitliliği olarak da çok fazla sağlayıcıyla çalışmaktalar. Size hitap edebilecek birçok oyun bulmanız mümkün. Kısacası Bahisbey hem güvenilir hem aradığınız tüm oyunlara ulaşabileceğiniz ödeme gücü yüksek bir sitedir. Anlattığım hususlara dikkat ederek keyifle oyunlarınızı oynayıp kazanç sağlayabilirsiniz. Bol şanslarınız olsun.